Ben sabah bir şey için bir hastane işimiz vardı. Bir M R'a girdim sabah namazda. Beş dakika kalıyorsunuz. Beş dakika. İşte orası dünyanın en konforlu kabri aslında. Giriyorsunuz, içinde ışık var, hava var ve en önemlisi şu. Beş dakika sonra çıkacağınızı biliyorsunuz. Böyle bir güvenceniz var. Ama o beş dakika bile, hani musibet zamanı uzundur diyor ya üstadımız. O beş dakika bile o kadar uzun geldi ki bana gerçekten. Eğer bir beş dakikada durdursaydı beni içeride, muhtemelen onu çektirmeden çıkacaktım yani. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor. Lezzetleri tahrip edip acılaştıran ölümü çok zikredin. Üstadımız da diyor ki ölüm öyle bir hakikat ki her nefis ölümü tadacaktır ayetini duydum, pusulasını şaşırmış gemiye döndüm diyor. Cenab-ı Hak bunu hissetmeyi nasip etsin. Ölüm zor bir şey. İnsan bu cihetiyle neye rağbet ettiğine, neyi biriktirdiğine bir bakmalı. Yani Azrail'in tek bir tokadıyla kırılmaya mahkum cam parçalarını biriktiren bir insan ölümle beraber onlardan ayrıldığında onların elemi o kadar büyük ki insan ruhunda. Bıraktığı elemler, azaplar da ayrı. Üstadımız diyor ya, dünya bir üzüm yedirir, yüz tokat vurur. Yüz tokat vurur. Ölüm insana bütün bunları hatırlatır. Ölüm insana neye rağbet etmesi gerektiğini hatırlatır. Ölüm neyin kıymetli olduğunu hatırlatır. İşte üstadımız bütün bunları hissediyor, hakkal yakin ve diyor ki ben bütün bunları tefekkür ettim ve şu hakikatin farkına vardım. Aklı başında olan insan, kalbi yerinde olan insan, burada misafir olduğunu bilen insan, çakıp sönen bir şimşek hükmünde olan şu dünyada kısa bir süre geçireceğini bilen insan, ne dünya umurundan kazandığına mesrur, ne de kaybettiği şeye mahzun olmaz. Zira dünya durmuyor, gidiyor. İnsan da beraber gidiyor. Sen de yolcusun bak. İhtiyarlık şafağı kulaklarının üstünden tulu etmiş. Ve biz öyle bir yolcuyuz ki bir dağdan kopup sel içine düşen veya yüksek bir apartmandan yuvarlanan bir şahıs gibidir. Hayat apartmanı yıkılıyor. Ömür teyyaresi şimşek gibi geçiyor. Yine bir hadis-i şerifte Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki, yani insan süratli bir şekilde ömrü bitiyor, şu fani dünyadan kopup gidiyor. Melaikeler de her sabah bu hakikati bütün insanlığa haykırıp diyorlar ki, ölmek için doğarsınız, yıkılmak için binalar yaparsınız. Çok hızlı bir şekilde kabre doğru gidiyoruz. Bu yüzden aklı başında olan insan ne dünya umurundan kazandığına mesrur, ne de kaybettiği şeye mahzun olmaz. Zira dünya durmuyor, gidiyor. İnsan da beraber gidiyor. Sen de yolcusun bak. İhtiyarlık şafağı kulaklarının üstünden tulu etmiş. Başının yarısından fazlası beyaz kefene sarılmış. Vücudunda tavattun etmeye niyet eden hastalıklar ölümün keşif kollarıdır.
Üstadımız diyor ki insan ciğerine yapışan, çok defa büyütüldükten sonra görülebilen bir mikroba mağlup olur. İnsan bu kadar acizdir ve miskindir. İnsanın bütün hayalleri, hedefleri, idealleri, beklentileri, dünyaya matuf olan her şey her an çarpmak zorunda olan bir et parçasının üzerine bina edilmiştir. Bunun üzerine bina edilen şeyler kalbin alakasına ve fikrin merakına değmez ve Allah katında sinek kanadı kadar da kıymeti olmaz. İşte vücudumuzda tavattun etmeye niyet eden hastalıklar ölümün keşif kollarıdır. Mahaza ebedi ömrün önündedir. Senin ömrü bakiden hiç haberin yok. Ölüm sekeratı uyandırmadan evvel uyan. Yine üstadımız diyor ki, yarın seni zillet ve rezaletlere maruz bırakmakla terk edecek olan dünyanın sefaatini bugün kemali izzet ve şerefle terk edersen pek aziz ve yüksek olursun. Yani rağbet edilmesi gereken şeylere rağbet edersen, dünyanın esma ilahiyeye bakan yüzünü tefekkür edersen, ahiretin mezrası olan cihetini ekip biçersen, o zaman pek aziz ve yüksek olursun. Fakat diyor, vaziyet makusu olursa netice de makusu olur. Aziz ve yüksek olmazsın, zelil ve alçak olursun diyor. Yarın seni zillet ve rezaletlere maruz bırakmakla terk edecek olan dünyanın sefaatini bugün kemali izzet ve şerefle terk edersen pek aziz ve yüksek olursun. Üstadımız bunu ifade ettikten sonra diyor ki, şurayı okumak istiyorum. Diyor, beni dünyaya çağırma, ona geldim fena gördüm. Ya bir yerde ifade ederken diyor ya, insanı dünyaya çağıran esbab pek çoktur. Başta nefis ve hevası, sonra ihtiyaç ve havası, sonra senin gibi kötü arkadaşları. Diyor ahirete çağıranlar azdır. Eğer sende zerre kadar hamiyet varsa o azlara kuvvet ver. Gerçekten açıyorsunuz televizyonu, haberden siyasete kadar bizi nereye çağırıyor? üç dört kişi eğer şuurlu değil de oturduğunda birbirini nereye davet ediyor? Gördüğümüz bütün reklam panoları, sokakta gördüğümüz her şey, o koşuşturmalar bizi nereye davet ediyor? Dünyaya davet ediyor. İşte üstadımız burada bütün bu manaları irade edip diyor ki, beni dünyaya çağırma. Ona geldim fena gördüm. Ömür aynı heva oldu, kemal aynı heba gördüm. Ömür aynı heva oldu. Üstadımız diyor ki, nev insanın ekseriyetini teşkil eden ihtiyarlardan ve hastalardan sorun. Ne diyecekler? Sakın bizim gibi yapmayın diyecekler. Sakın bizim gibi yapmayın. Çünkü dünyanın beş on senelik gayrimeşru zevki için dünyada çok seneler gam ve keder, berzahta azap ve zarar, ahirette cehennem ve sakar belasını çeken adam en acınacak adamdır. O adamların finalde söylediği şey şu: bir ticaret edemedim, nakd ömür oldu heba, yola geldim lakin göçmüş cümle kervan bir haber, ağlayıp nalan edip düştüm yola tenha garip, dide giryan, sine bir yan, akıl hayran bir haber. İşte üstadımız diyor ki beni dünyaya çağırmayın. Dünyaya çağırdıklarınız ve en sonunda bunu söyleyenlerin ömürleri aynı heva oldu.
Badi heva zail olup gitti. Kim dünyaya davet edilmişse, çağrılmışsa, kırılmaya mahkum cam parçalarını kalbine koymuşsa, onların elemlerinden, ayrılıklarından öyle bir feryat ediyor ki, ben bir zaman burada bahsettim mi bilmiyorum ama bahsettiysem de tekrar ifade etmiş olayım. Bakın bunu hepimiz hissediyoruz aslında. Yani hepimiz hissediyoruz. Kendi yaşımıza göre. yüz yaşında birisiyle tanışmıştım ben. yüz seneniz nasıl geçti? Bize anlatır mısınız? Sonra adam düşündü, düşündü, düşündü. Sonra kafasını kaldırdı. Dedi ki, hiç, oğul, hiç. Gerçekten. Cenab-ı Hakk'ın rıza dairesinde geçmemiş bir ömür, üstadımızın tarifiyle hasretli bir hayal, esefli bir rüyadır. O yüzden bazen insan durmalı ve kendine şunu sormalı yani. Fe eyne tessebun? Bu gidiş nereye? Şimdi bunu herkes kendine sormalı. Teheccüde olan da sormalı, gece gündüz kitap okuyan da sormalı, evratla, ezkarla, ibadetle meşgul olan da sormalı. Çünkü ahirette herkes pişman olacak. Yani daha fazla yapamadığı için herkes pişman olacak. İşte o pişmanlığı azaltmak için herkes kendine şunu sormalı. Ben gerçekten neye rağbet ediyorum? Mesela bir insan on sayfa kitap okuyabilecekken beş sayfa okuyorsa beş sayfayı israf etmiş oluyor ya. O beş sayfada başka bir şeye rağbet etmiş oluyor. Mesela bir insanın namazı varsa kendine şunu sormalı. Beş vakit namazı kılıyorum, doğru. Ama üstadımız diyor ki namazın manası Cenab-ı Hakk'ı tesbih ve tazim ve şükürdür. Celaline karşı kavlen ve fiilen subhanallah deyip tazim etmek, cemaline karşı kalben ve lisanen ve bedenen elhamdülillah deyip şükretmek diye öyle bir namaz anlatıyor ki, bir namaz hedefi koyuyor ki insan şöyle, acaba böyle bir namaz kılma derdim var mı? Yani böyle bir namaza rağbetim var mı? Beş vakit namaz kılmakla bitmiyor ki. Değil mi? Teheccüd kılmakla bitmiyor ki. Tabii ki bunlar bir kemalat. Ahir zamanda da çok değerli. Üstadımız diyor yedi büyük kebairi terk eden beş vakit namazı kılan kurtulur. Doğru. Ama şu kadar hakikat, kıymetli hakikatlere muhatap olup da insan böyle bir dert taşımaması doğru değil yani. Alimlerimiz diyorlar ki insanın dilinden ne dökülüyorsa kalbinde de o vardır yani. O yüzden insan kalbine de bakmalı. Kalbini de bu cihetiyle dünyaya meyletmişse onun da elinden kurtarıp ahirete meylettirmeli. Cenab-ı Hak onu hepimize nasip etsin. Kısa bir duayla da dersimizi bitirelim.
Bismillahirrahmanirrahim. Ya Rabbi, Ya Rabbes semavat vel aradin, Ya Halik ve Ya Halik küllü şey. Gökleri yıldızlarıyla, zemini müştemilatıyla ve bütün mahlukatı bütün keyfiyatıyla idare eden rahmetinin, hikmetinin, hatimiyet, hakimiyetinin hatrı için nefisleri bize muzahhar eyle, matluplarımızı bize musahhar kıl, imana ve Kur'an'a hizmet için insanların kalplerini Risale-i Nur'a musahhar yap. Hazreti Musa Aleyhisselam'a denizi, Hazreti İbrahim Aleyhisselam'a ateşi, Hazreti Davut Aleyhisselam'a dağı demiri, Hazreti Süleyman Aleyhisselam'a cinni ve insi, Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a şems ve kameri tesir ettiğin gibi akılları, kalpleri, ruhları Risale-i Nur'a musahhar kıl ve bize ve ihvanımıza imanı kamil ve hüsnü hatime ver. Ya Rabbi, bize burada tattırdığın leziz nimetlerini orada yedir. Bizi zeval ve teb'id ile tazip etme. Sana müştak, müteşekkir, şumuti rayetini boş boş bırakıp idam etme. Ya Rab, kusurumuzu affet, bizi kendine kul kabul et, emanetini kabzetmek zamanına kadar bizi emanette emin kıl. Şu Resul-i Ekrem aleyhissalatü vesselamın hürmetine bize ihsan ettiğin maddi ve manevi rızkımıza bereket ihsan et. Ya Rab, bahtına düştük, sana dehalet ediyoruz, seni istiyoruz. Ya Rab, zerreden şemse kadar dizilmiş olan o iman mertebelerinde bize inkişaf ver, terakki ver. Bizi ahir zamanı fitnelerinden muhafaza et. Bizi kabir azabından, cehennem azabından muhafaza et. Bizi kafirin küfründen, münafığın nifakından, kem gözlerin kötü nazarlarından, gıybetçilerin kötü sözlerinden, müfterilerin iftiralarından muhafaza et. Selametle kabir kapısını açıp ebedi saadet diyarı olan cennete gitmeyi hepimize nasip et. Ve ahuru davahum enelhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.